Beşiktaş Futbol Kulübü'nün efsane kaptanı Samet Aybaba'nın adını taşıyan okulumuz iki bin yirmi bir yılında faaliyete geçmiş ve doksan öğrencisiyle eğitim öğretime başlamıştır. Sporcu, antrenör, hakem veya beden eğitimi öğretmeni olmak isteyen gençlerimizin okulumuza kayıt yaptırabilmesi için her yıl eğitim öğretim yılı sonunda yetenek sınavı yapılmakta ve puan sıralamasına göre başarılı ilk doksan öğrenci kayıt hakkı kazanmaktadır. Okulumuz öğrencisi olmak için L G S'ye girme zorunluluğu yoktur. Okulumuzda hem kız hem de erkek öğrencilerimiz oryantiring, voleybol, basketbol, handbol, rugby, softbol, floor curling, badminton, futsal, tenis, çim hokeyi, futbol, bocce, masa tenisi, atletizm, yüzme takımlarıyla hem il hem de ülke genelinde müsabakalara katılarak henüz üçüncü yılımızı doldurmadan birçok başarı elde etmiştir. Osmaniye Samet Aybaba Spor Lisesi eğitim programında ülke genelinde uygulanan ortak kültür derslerinin yanı sıra bireysel sporlar, takım sporları, atletizm, yüzme dersleri de bulunmaktadır. İçerisinde bulunduğumuz yıl itibariyle yaklaşık üç yüz öğrencisi bulunan okulumuz, liseler kampüsünde yer almakta ve bünyesinde atletizm pisti, kapalı spor salonu, halı saha, kız öğrenci pansiyonu, erkek öğrenci pansiyonu, etkinlik salonu, yemekhane, revir bulundurmaktadır. elli kız öğrenci ve elli erkek öğrenci kapasiteli pansiyonumuz hafta sonları da dahil olmak üzere yıl boyunca hizmet vermektedir. Ayrıca yüzme dersleri için Tosyalı Olimpik Yüzme Havuzu öğrencilerimiz tarafından kullanılmaktadır.
Spora gönül veriyor, bu konuda yeteneklerinizin olduğunu düşünüyorsanız okulumuzun web sayfasını ziyaret edebilir, başarılarımızdan ve katıldığımız etkinliklerden haberdar olabilirsiniz.
Ayrıca web sayfasından YouTube kanalına ulaşarak yetenek sınavı hakkında ayrıntılı bilgilere erişebilir ve videoları izleyebilirsiniz.